Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz güzel kardeşlerim. Bugün bu evin ikinci katını yapacağız. Aynı zamanda eee, şöyle bir şey göstermek istiyorum sizlere. Şöyle eee, ikinci bir zombi köylü buldum. Eee, bunu ilk önce çevireceğiz. Şey, altın elmamızı alalım. Ben şey kayıt dışı bayağı bir şey yaptım da. Bakayım nerede? Heh, iksir. Abi bizde elma yok. Aga lan elma yok. Altın var, elma yok. Ben hemen ben buraya bir keseyim. Bekletmeyeyim sizi ya da kesmeyeyim ya. Ben bir tane ağaç keseceğiz anasını satayım, ne kesmesi. Neredeydi? Ulan bütün meşe odunlarını ağzını. Ortalığı dümdüz etmişiz ya. Heh. Şimdi bekleyeceğiz. Ee, bu sanırım uzun sürecek ya.
Evet arkadaşlar, elmamızı ana... Lan hırsız girmiş evime. Lan! Taklaya geleceksiniz oğlum. Dur. Taklaya geleceksin. Böyle deyince biraz garip oldu ama. Neredeydi ha? Şurada. Arkadaş bir iki bölüm oyun portalı izledim, hemen ağzıma şey olmuş ha. Şu taklaya geleceksiniz defa. He. Şimdi. O arada şey yapalım. Ee, biz şeyimizi yapalım işte, katı katı şey yapmaya çıkmaya başlayalım. Çünkü işimiz cidden zor. Neredeydi odunlar? Bakın. bir, iki, üç. üç stack odun kalsın. üç stack. Şu anda yumurta sıçmasa ikide bir o güzel olurdu ama. Şimdi dörde dört değil mi? dörde dört. Evet, evet tamam. Şöyle atlayalım ha. bir, iki, üç, dört. Yap dur. Heh. Şöyle bir, iki, üç. Ananana. bir, iki, üç. Şöyle çıkıyoruz. Ya köy evlerinden şey yapalım. Köy evleri şey olur ya. Hani e, işte üst taraf taş, alt taraf şey olur. Odun olur. Ay, alt taraf taş, üst taraf odun olur. Ulan oğlum bu da yetmezse artık, tamam mı? Benim adım da Corrupted One değil, yemin ediyorum. üç stack odunumuz var, anasını satayım. üç stack.
Şöyle. Heh. Yetmezse ben şey yaparım, yani odun alırım. Orayı da keserim, sıkıntı yok. Şöyle odunlarımızı şey yapalım. Hadi beş stek odunumuz var. Yaparız, yaparız. Hadi lan şey odunlar. Beni sizi kestiğime pişman etmeyin. Şöyle. Gördüğünüz gibi şey. Yalnız bu ev işleri yapmak cidden zor yani. Dağı sildim işte bak. Dağ, koca dağa bak. Yarısını falan sildim ben burada. İki saat daha önce sildim yeminle. Bu arada şey. E, gününüz nasıl geçiyor? Benimki güzel geçiyor da sizinkini sorayım dedim. E, konuşmak böyle muhabbet etmek güzel oluyor arada. Hadi okul da bitiyor. Umarım yaz tatilinde işte güzel yerlere gidersiniz. Yalnız odun yetmeyecek gibi ya. Gene mi be? Şöyle dur.
Evet evet yetmedi. Bu arada neredeydi? Heh, şöyle mi? Evet. Evet evet. Bak şöyle. Şimdi burayı neye açtım? Burayı merdiven olarak kullanacağız. Allah, nereye düştüm lan ben? Aşağıda çok kurcalamak istemiyorum. Çünkü yatır var evin aşağısında. Şaka değil, yatır var anasını. Şey, önceki bölümü izleyenler bilir, önceki Minecraft bölümünü izleyenler. Yatır var evin aşağısında. Bildiğin yatır. Şöyle bak. Şöyle hem şeküllü şüküllü olsun. Yalnız yetmedi lan. Ana taş da yetmedi. Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Ee, şimdi odunlarımızı şey yapıp devam edeceğiz inşaata. İnşaat da bitmek üzere zaten. Böylelikle malikanemiz tamamlanmış olacak. beş stack odunumuz var. Yeter inşallah. Yani bu da yetmezse ben ne diyeyim yani. Hadi başlayalım. Vallahi uğraştığımız şeylere bak ya. Dur. Şurayı aydınlatalım. Hatta şey yapalım, basamak yapalım bak. Tak. Bak. Aa, olmuyor, dur. Tak. Tak. Oldu mu? Bak geçemiyorum, dur. Oldu bence ya. Tamam, oldu oldu. Ama şurayı da şey yapmamız lazım. Heh. Bakayım. Oldu. Çok güzel oldu hatta. He. Hadi bakalım. Bismillah. Ulan oğlum şu ev yapmak bayağı zahmetli iş lan. Ama güzel oluyor biliyor musunuz?
Ulan oğlum gene yetmeyecek mi acaba yoksa? Yok öyle bir şey olmaz ya. Olmaz olmaz öyle şey olmaz. Ya da olur. Ben şu odunları bitireyim gene şey. Odun kesmeye gideyim en iyisi. Onu başka çaremiz yok çünkü. Vallahi başka çaremiz yok şey. Odun kesmek dışında. Kusura bakmayın pek fazla konuşamıyorum çünkü konuşacak konu bulamadım. Ee, bu arada K P'de bitirirsek bir ihtimal D L C'nin de gelme ihtimali var, yani D L C'yi de çekebilirim, alıp çekebilirim. Öyle bir ihtimalimiz de var. Ama bu şey sizin, e, şeyinize göre, sizin tepkinize göre olacak yani mesela işte yeteri kadar ilgi gelirse çekerim. Gelmezse niye çekeyim? Bak bir de o var. Bir şey diyeceğim var. Şöyle bak bir şekil yapsak dur. Şekil şükül yapsak ortalığı dur. Burası nere? Üçlü mü burada? Yok. Evet burası, burası da üçlü. Şöyle burayı, buraları dörtlesek tamam mı? Ya da yok lan. Direkt şey yardır hocam. Yoksa kötü durur bayağı. Evet kötü durur, kötü durur.
Sonunda e, yine şey odun kesmeyi bitirdim artık yeter, bir odun kesmeyelim. Kaç bölümdür odun kesiyorum. Ağaç kalmadı şey ortalıkta. Ağaç yok, ağaç. Şöyle e, odunlarımızı şey yapalım. Heh, güzel. Üçüncü bir kat yapmayacağım. O kadar o kadar işsiz değilim artık. Akşam oluyor lan yine. Hay Allah. Artık bu da yetmezse e, benim yapacak bir şeyim yok. Benden başka bir şey beklemeyin. Nerede ha? Şöyle odunlarımızı döşeyelim. Selim Bey evinizi döşemek istiyor. <laughs> Yani bunu yapmasam olmazdı şimdi. Ee, doğru eğri oturup doğru konuşalım. Bunu yapmasam olmaz. Yeter ya, yeter yeter. Yeter. Lan eve odun dayanmadı. Odun anasını satayım. Mesela diyorsunuz ki bak mesela çok oyun sunucuda oynasak yemin ediyorum bu evi biri patlatırsa onu bulur şey anırtana kadar döverim, yemin ediyorum döverim ya. Bu evi var ya şey mesela düşünsenize çok çalışıyorsunuz, güzel bir ev yapmışsın böyle ciblop gibi. Hatta bundan daha güzel de olabilir. Geri zekalının biri geliyor evi havaya uçuruyor. Yani demezsin yani ne dememi bekliyorsun seni ananı avradını. Yani çoğunuzun şey tepkisi bu olur yani. Çoğumuzun tepkisi bu olur.
Bir de daha şey koyacağız ha. Burası altmış dört eder mi? Eder eder. Heh, etti lan çok şükür. Allah'ım sana şükürler olsun ya. Sonunda be. Tamam, şimdi meşale ve camları getirelim. Masalımız var mı buradadır masala? Yok, asıl masala çakallarla dans edebilmektedir. Heh, şuradan. Şimdi bu üst katı nasıl kullanacağız yemin ediyorum benim bile fikrim yok. Sorgulamayın. Sormayın da. Şöyle mesela. Oldu bence. Güzel oldu. Bir şey diyeceğim, camları ne yaptık lan biz? Ana camlar kaldı. Heh, kırk tane camımız var. Yeter yeter, bu da yeter. Hatta iyi yeter, dur. Allah şey aydınlatana kadar döşeyeceğim hocam. Kimse de karışmasın. Umurumda değil, simetsiz. Güzel. Şimdi evi bitirdik. Bakalım dışarıdan. Cillop gibi oldu he. Güzel oldu. Güzel oldu. Şimdi ee, kısa yere gelirsek Hüsamettin dayı. Gel sen bizimle. Sen çıkma dur. İstese de çıkamaz. Heh. Bir işte. Aa, dur bunlar şey, bir de yatak getireceğiz. İşte gördüğünüz gibi köylülerimizde şey alışveriş ticaret ağını oluşturduk. Güzel oldu. Burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.